Hepinize merhaba. Bugün Clash Mini'nin oynanışını çekeceğim. Şey, bir elimle kamera, telefonu tutup bir elimle oyun oynayacağım. Yani kötü kötü çekebilirim, kusura bakmayın. Mi ilk başta Mini P E S'ten ödüllerimizi toplayalım. Ve bence güzel bir oyun bu arada. Hemen maçı atalım. Birkaç kere oynadım, iki üç tur oyunu. Oyunun mantığı karşı tarafı üç üç hamlede yenmeniz. Mesela buradayız. Şu an şimdi bunu koydun. Üstüne bunu koyunca bak bunun seviyesi yükseldi. Sonra hazır veriyorsunuz. Sonra başlıyor oyun. Karşı takımın ne yaptığını göremiyorsunuz. Askerleri nerede falan. Oha, güçlüymüş adam. Biz bunu yenemeyebiliriz. Bunu, bu bizi yenebilir ha. Bu yener ya. Hadi. Helal. Barbar. Barbar ilk hamleyi attı. İkinci tur. Oha, full goblin. Şöyle. Tamam. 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 Ready. Ready. Ve hayır, boşa gitti şu. Şu boşa gitti. Şu. İlk atışında çok güçlü atıyor bu ok. Hayır, hayır. Tek kaldı goblinim. Hayır, öldü. Hayır. <clears throat> Ve round'un süresi de şurada yazıyor bu arada. Üçüncü tur. Aha da. Ve daha da of, üç yıldız. O zaman ready. Let's go ready. Ready go. İsa be. Oy bak, tekte aldı adam. Tekte aldı da o da gitti. Hadi. Hadi. Yenersiniz. Aslanlarım, yenersiniz aslanlarım. Yendiler, yendiler. Yüzde yüz. Evet, yendik. Dediğim gibi çok iyi çekemeyebilirim. Tamam. Ready. Hazırız. Let's go. Oy, şunun atışa bak. İkisi de tekledi bir.
Round'un bitmesine yirmi saniye. on dokuz, on sekiz. İnternet var. Ve kazandık. Bitirdik. Maç bitirince size ödüller veriyor. Yani oyun. Daha globala çıkmadı ama nasıl indirdim? <laughs> Onu bilmiyorum işte. Exit. Ve bir maç daha atalım diyeceğim. Şunu geçsin. Tamam. Okey. Şuradan skip deyip geçelim. Okey. Kartlarımızı ya, ya atarız maç, tamam ya. Üf. Neyse. Aha. Bu sefer ne diyor? Ha şu ekrana basıyor. Oo. Ne? Şuraya. Tap mini. Basıyorum. Aha. Tamam. Oo. Aa. Tamam. E kardeşim oradan niye oraya taşıttırıyorsun? Ready. Oy şu da güzelmiş ha. Gizmo is not taken into account. Wow. Jeff. Ne? Lan nasıl yapacağım bunu? Oh my god. Ya. Kameradan bakıyorum da göremiyorum. Ha. Ah. Ah. Bas desene. Ready. Let's go. Eliksir galiba iksir üretiyor. Yay.
Oy, ikili mi üçlü mü atıyor okçu? Yay! Kazandık. Exit diyelim. Ama şimdi burada quest'ten görevleri alalım. Geçelim direkt. Aha! Karakter verdi. Bunu geçelim. Bundan vermeyecek. Aa, on iki M S nokta. Aha, Rage Player level dört. He. Demek istediği şu galiba. Level dörde gelince şunu verecek. Okey. Şimdi karakterleri bir yükseltelim. Aha. Barbar King. Upgrade. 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 Şimdi tamam. Miniler için. Hmm. Kimi yükseltelim? Aha. Yeni karakter. Bunu yükseltelim. Bir kere daha yükseltelim. Ve level dört olduk. Açıldı. Bir saniye. Hemen gidip bakmalıyım. Evet. Ve karakterler de böyle açılıyor. Paketi açıyorsunuz ve içinden bu çıkıyor. Aslında normal yani paketin içinden çıkması. Çünkü e, bunlar mini ya. Oyuncak olarak anlaşılıyor. Upgrade. Boom. Büyük bombacım ne diyor? Upgrade. Tamam. Fullleyelim bunu. Aa, bu da full. Ha, bu full değilmiş. Tamam, bunun bir level yaptık. Tamam. Şimdi Heroes Heroes Monk diyor. Acaba şey Clash Royale'e şunu gelebilir mi? Çünkü bu var ya hani oyunda. Neyse, o zaman son bir maç daha atıp videoyu bitireceğim. Mantıklı düşün evlat. Ready.
Buradan da chat var. Tabi İngilizce. Global açıkmadı ya. Global dediğim de dünyaya açık. Clash. Savaş. Bu ne ya? Bunu direkt öldürürler ya. Tamam, kazandık. Ve son turum turun son mücadelesi. Ready. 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 Go. Are you ready? Are you ready, bro? Bro. No. Oh man. Oh man. Bu ne? Tavuk adam. Ah. Aa, yendi galiba beni. Yenmesin. No. Ya kanka ne yapıyorsun sen? Niye onu ateş ediyorsun? Adamı ateş et. Hayır. Hayır. Öldürdü beni. Hadi geç kanka geç. Görüntü kalitesi de zaten çok bozuk. Tamam. Lan oğlum koy şunu da buraya. Ready. Are you ready? <gasps> Oh. Kim kimi alıyor? Ben onu ab abo. Abo. Lan ne oldu az önce? Round dört. Maç maç sayısı. Ready. Let's go. No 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 ready, no ready. Ready. Are you ready? <laughs> İşe yarıyor galiba. Hadi şu maçı mağlubiyetle bitirmeyelim. Ne olur hadi.
Ve maç bitti. Kaybettik. Bir kupa gitti tabi. Ondan da bir şey olmaz. Bugün ee, ee, oyunun adı ne? <laughs> Clash Mini'nin ilk serisinin ilk videosunu çektik. Beğenmişsinizdir. Beğenmeyen de çıksın gitsin <laughs> videoda. Başka bir Clash Mini videosunda görüşürüz. Tabi bunun indirmesiyle ilgili video çeker miyim bilmiyorum. Düşünürüm. Ben kapatayım. Hemen.